Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boş bir alana geldik. Bu da benim kuzenim Rüzgar. Evet Rüzgar, şimdi yarışacağız.
Ve öncelikle yarışta kim e, şu enlilerle çimene kadar gidemezse kaybeder, ya o alana giderse kazanır.
Gördüğünüz gibi.
Eğer şuradan dönüp oraya giderse yanar. Böyle direkt düz gideceğiz.
Evet.
Aa!
Hop. Çok acayip bir yarış.
Aa!
Allah, kuma girdik. Benim arabam ikide bir kuma giriyor.
Aa!
Evet, video muhteşem oluyor.
Toprak! Toprak, ben buraya dedim.
Oraya mı?
Evet.
Dönmeli demedim mi bundan önce? Allah, Ferrari.